Yavuz Bahadıroğlu, Atatürk olmasaydı halimiz ne olurdu? 19 Mayıs münasebetiyle yine esip savurdular. Ciddi görünümlü adamlar yine Atatürk olmasaydı biz olmayacaktık türünden komik nutuklar attı. İçimden sormak geldi. Şimdi Atatürk yok diye biz de mi yokuz? Bu nasıl bir yaklaşımdır? Büyük bir milletimize ne korkunç iftiradır. Hem tarihten önce vardık, tarihten sonra varız. Behçet Kemal Çağlar ve Faruk Nafiz Çamlıbel'in ortaklaşarak yazdıkları meşhur 10. Yıl Marşı'nın bir mısrası. Hem böyle diye şiirler yazıp ders kitaplarına geçireceksiniz. Milli bayramlarda ilkokul çocuklarına bas bas okutacaksınız. Hem de Atatürk olmasaydı biz olmayacaktık deyip kendi varlığınıza iftira atacaksınız. Bir milletin varlığını tek kişiye endekslemek ancak hastalıklı akılların ürünü olabilir. Saçma sapanlığın endazesiz biçimidir. Yağcılığın en damıtılmış şeklidir. Hiçbir millet birini övmek için kendini böylesine yerle bir etmez. Atatürk olmasaydı biz millet olarak yine var olurduk ama mesela bugün giydiğimizi giymezdik belki. Yabancı kıyafetlere bürünmez, modanın arkasına takılmaz, anneler günü, babalar günü, sevgililer günü gibi kapitalist mantığın ürettiği tüketim sarmalına düşmezdik. Alfabemiz değişmez, kültür kaynaklarımız diken tarlasına, kütüphanelerimiz türbeye dönmez, böyle kültürsüzlüğe mahkum olmazdık. Onca cami satılmaz, kiralanmaz, yıkıma bırakılmaz, devrim uğruna onca insan sehpalara sürülmez, Dersim acımasızca bombalanmaz, İskilipli Atıf Hoca gibi nice hocalar çeşitli bahanelere kurban edilmez, Ayasofya müze yapılmazdı. Yok şapka giymedi, yok ezanı Türkçe okumadı diye insanlara zulmedilmezdi. Hac ve umrenin yanı sıra Türk müziğinin radyolarda çalınması yasaklanmazdı. Başta milli mücadele kahramanları olmak üzere sayısız insan hain ilan edilmez, sürgünlerde hayat sürmek zorunda kalmazdı. Tekkeler, zaviyeler, dergahlar, medreseler kapanmaz, şimdiki gibi yürek bağlarımız kopmazdı. Kimsenin soyuna sopuna, dinine, imanına, diline, ırkına, vicdanına, namusuna, dinine, tekkesine, medresesine, dergahına, divanına karışılmayacağından, muhtemelen Şeyh Said, Dersim, Koçgiri, Düzce, Yozgat, Menemen olayları gibi karışıklıklar çıkmaz, kardeş kardeşe kurşun sıkmaz, kin tortusu birikmez, bugün PKK'yı besleyen Türk-Kürt ayrımı yaşanmazdı. Batının tüm kirli suları üzerimize boşalmaz, böylesine ruhsal ve yüreksel kirlenme olmazdı. Bediüzzaman'ın ve diğer alimlerin kadro kıymeti bilinir, değerli vakitleri zindanlarda hicranlara tüketilmezdi. Laiklik uğruna ocaklar sönmez, mazlum insanlar hapishanelere sürülmez, başörtüsü zulmü yaşanmazdı. İnancımıza ve geleneklerimize aykırı olarak Türkiye'nin her yerine heykeller dikilmez, onca masraf yapılmaz, çocuklarımızın beynine ecdat düşmanlığının yanı sıra din düşmanlığı tohumları da ekilmezdi.
Çerkez Ethem, Rauf Orbay, Kazım Karabekir gibi şahsa biat etmeyen vatanseverlere hain yaftası yapıştırılmaz, yanlış tarih yazılmaz, beynimiz keşmekeşe dönmez, Selçuklu Osmanlı eserleri yağmalanmaz, belgeler satılmaz yahut yakılmaz, nesiller kendi ninelerine ve dedelerine böylesine yabancılaşmazdı. Hars ve irfanımızda kesiklik yaşanmayacağından kitleler cehalete mahkum bir duruma düşmez, kitap okuma oranı böylesine düşük olmaz, saçma sapan şiirler yazılmaz, bunlar milletin çocuklarına cebren ezberletilmez, öğrencilere Atatürk'ün sevdiği şarkılar öğretilmez, sevdiği yemeklerden söz edilmezdi. Bir hayat hikayesi, nutuk, tarihi kaynak sayılmaz, nesiller yanlış tarih bilgisi almak gibi tüm hayatlarını etkileyecek böylesine büyük bir hataya sürüklenmez, CHP'nin bugün de amblemini teşkil eden altı ok devletin temeline saplanmaz, devlet bir partinin eksenine girmez, tornadan çıkma insan yetiştirme uğruna yıllar ve nesiller heba edilmezdi. Hilafet kalkmaz, İslam dünyası bugünkü perişanlıkta savrulmazdı. Atatürk ilkelerine sadakat diye bir şey olmaz, kişiye özel kanun çıkarılmaz, tüm partiler Atatürkçü görünmek zorunda kalmaz, tarihi belgeler yıllar boyu saklanmaz, milletin gerçeği öğrenme hakkı gasp edilmez, millet demokrasi yerine 27 sene şefokrasiye talim etmez, sosyal, siyasi ve ekonomik anlamda hiçbir iyileşme sağlamayan tek partiyi kesintisiz 27 yıl sırtında taşımazdı. Tercüme kanunlar yerine kendi kanunlarımız yürürlükte olur, adli mekanizma güven kaybetmez, bir sürü vasat zeka, üstün zeka gibi yutturulamaz. Osmanlı'yı aşağılayan diziler yapılamaz, şanlı geçmişimize dil uzatılamazdı. Çeşitli ülkelerde Efendimizle dalga geçen karikatürler çizilemez, kitaplar yayınlanamaz, dergiler çıkarılamaz, filmler yapılamazdı ki Sultan II. Abdülhamid'in bu tür yayınlara anında müdahale ederek tepki gösterdiğini, başta Amerika olmak üzere İngiltere, Fransa ve Hollanda gibi ülkelere sahnelenecek oyunları kaldırttığını, bunun için de hilafet gücünü kullandığını biliyoruz. Lozan'da olmayacağından Ege adaları, Musul, Kerkük, Batı Trakya, Batum belki kaybedilmez, Orta Doğu belki elimizden çıkmaz, tabiatıyla baş belası İsrail kurulamazdı. Bizden bu kadar, artık gerisini siz getirin. Yavuz Bahadıroğlu, Yeni Akit.